Merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün böyle kısa bir video yapmak istedim. Oynayışımı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hani bir eleştiri isterim ama şunu da göz önünde bulundurun. Ben yıllardır LoL oynuyorum ve daha yeni başladım Valorant'a. Gördüğünüz gibi 24 levelim. Vallahi çok değişik bir maç oldu. Sonlarını koydum. Çok fazla uzun tutmak istemedim. İyi seyirler dilerim.
Jett orayı korkut. Korkut.
A'da düşman görüldü.
Temiz.
Dolduruyorum.
Şurası.
Şurada var bak. Bak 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 burada var.
90 Sage.
Seç seç seç.
Şurası.
Sage oradan çıkacak değil mi?
Uyu kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çok iyisin, çok iyisin.
Diğeri de orada.
Helal.
Ölüm soğuktur dostum.
Dolduruyorum.
İşi bitti.
Abi Arbor arkanda. Jett abi.
Yurtum. Kaldır.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Bana.
İleriyi tarıyorum.
Arama.
Helal.
Helalsin.
Bitti. Görüldüler.
Gözlerini
Salın bana onu.
Gözlerini kapatalım. Orada.
Çok oku.
Dolduruyorum.
Korkaklar kötü.
Lan sus şerefsiz.
Dediğim gibi. Düşmanları
Tamam, hepsi oradaymış da.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bir saattir mermim bitti.
Güzel.
Ultim hazır.
La gelme.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Yok edildi.
Bence kaçın.
Ya gelme diyorum ki Reyna ya. Ne sikim var ya?
Ya.
Böyle Reyna yüzünden kaybettik.
Uyu kardeşim.
Bir düşman kaldı.
Kazanabiliriz.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Git onlarla git git. Sova gilde git.
Dolduruyorum.
Ultim var ben.
Oğlum zaten biz bunları yeneceğiz. Onlar bizi yenene kadar.
Görüş sağlıyorum.
Ne alaka?
Ne görecekler ki?
Çok ok.
Odin almış.
B'de birden fazla.
Erkan.
Spike yerinde. Drone gönderiliyor. Takip.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Dinle.
Ha, sağ tarafta ikisi de. Benim öldüğüm yer.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Ultim hazır.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık. Allah'a emanet.
Uğraştığıma değmez. Nefes almıyorlar mı? Şahane.